Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru biberden kavurma nasıl yapıyorum onu göstermek istiyorum. Kuru biber kavurması yoğurtlu sarımsaklı yapıyorum bu şekilde. Çok güzel oluyor. Misafirlerinize, ikramlık sofralarınızda her daim yapabileceğiniz bir lezzet, harika. Umarım siz de beğenirsiniz ve yaparsınız. Şimdi tarife geçebiliriz. Kurumuş biberlerim var. Şöyle çıkarttım birazını. Birazını da nasıl şöyle poşette sakladığımı göstermek istiyorum. Böyle kilitli poşette direkt tuzluyorum. Ondan sonra koyuyorum. Ben biraz daha koyacağım, alacağım bunun içinden. Şöyle yeterli. Şimdi ben bunları birkaç su yıkayacağım. Üzerinde şeyler var. Çünkü hani öyle koyuyorum torbaya. Ama sonra yıkıyorum. Birkaç su yıkıyorum. Suyumu da koydum. O da haşlanacak. Suyuma şöyle yarım şeker kaşığı tuzumu da attım. Sarımsağım var ve soğanım var. Önce kırmızı biberlerimizi güzelce haşlamamız lazım. Ondan sonra süzdüreceğim. Daha sonra soğanımı kavuracağım çok güzel bir şekilde. Ve biberlerimi küçük küçük yapıp onları da kavuracağım. Soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim. Harika bir şey olacak. Şimdi artık yapım aşamasına başlayabiliriz. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi biberlerimi sudan çıkartıp kaynayan suyun içine atıyorum. O sırada biraz zaten yumuşadı. Şöyle kaşıkla bastırıyorum. İyice yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Kaynıyor biberlerim, iyice haşlanıyor. Ben tavama da bir tane soğanımı küçük küçük doğradım. Şimdi yani 3,5-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Siz zevkinize göre daha da arttırabilirsiniz. Şimdi güzelce böyle kavuracağım. Soğanlarımı kısık ateşte yavaş yavaş. O sırada çünkü şeylerim de biberlerim de haşlanıyor. Sarımsaklarımı da temizleyeceğim. Burada yoğurtlarımı hazırladım. Şimdi hem sarımsaklı hem sarımsaksız yapmak için iki kaseye yoğurdumu ayrı ayrı bir şeker kaşığı, çay kaşığı tuzumu atıyorum ikisine de. Karıştıracağım. Şöyle 3-4 diş sarımsağımı da dövdüm.
Şimdi bir tanesinin içine onu karıştıracağım. Sarımsaklarımı da iyice hepsini sıyırdım. Şimdi onları da karıştıracağım. Çünkü şimdi sarımsaklı yiyen oluyor, sarımsaksız isteyen oluyor. O yüzden ayrı yapacağım. Şöyle 3-4 kaşık koydum yoğurtlarını. Şimdi bekliyorum hala. Şöyle biberlerin haşlanmasını ama neredeyse haşlandı. Artık birazdan birkaç dakikaya kadar onları da kapatacağım. Altını kapatıyorum artık. Oldu. Yumuşadılar. Zaten biraz da kavuracağım. Bunu öbür sirkeliler gibi çok fazla yumuşatmıyorum. Çünkü biraz da yağda da işlem göreceği için. Şöyle görüyorsunuz. Haşlandı. Yumuşayınca çıkartıyorum. Şimdi biraz soğusunlar. Ondan sonra küçük küçük keseceğim. Kavrulan soğanlarımın içine atacağım. Şöyle. Soğanlarım da kavruluyor. Altını kısıktı zaten. Şimdi bunları biraz camın önüne koyacağım. İyice hemen soğusunlar. Ondan sonra küçük küçük keseceğim. Şimdi biberlerim şöyle soğudular. Şöyle uçlarını kesiyorum, saplarını. Ondan sonra şöyle yan yana koyup isterseniz tek tek de yapabilirsiniz. Şöyle saplarını ayırıp şöyle çok büyük yapmayın. Şöyle iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Daha kolay kesmek için işte daha da çok koyabilirsiniz yan yana böyle. Hem daha ölçüleri de birbirine, boyutları da aynı oluyor. Şöyle üst üste koyun. Zaten yumuşacık. Şöyle sonra iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Hepsini bu şekilde keseceğim. Ondan sonra kavuracağım. Biberlerim bitti. Şöyle son şeyleri de yapıyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi soğanlarımın içine katacağım. Soğanlarım zaten iyice kavruldu. Ve biberlerimi koyuyorum.
İyice güzelce kavuracağım. Çok zaten haşlanmış olduğu için şöyle bir 6-7 dakika kavursam yeterli. Mis gibi kokuyor. O kadar güzel ki. Bu taze biberlerden falan daha güzel oluyor. Daha önceki videolarımda da böyle sirkelisini paylaşmıştım. O daha çok böyle turşu niyetine oluyor. Bu böyle bir zeytinyağlı, nasıl desem, yani bir kızartma tarzı oluyor. Daha güzel bir yoğurtlu sevenler için neredeyse bir yemek gibi de oluyor. Şöyle iyice kavrulsun. Ondan sonra yoğurtlayacağım, kaldıracağım. Böyle kavrulmaya devam ediyor. Bir 7-8 dakika kavuralım. Güzelce birbirine geçsin lezzetleri. Ondan sonra tabaklarımı ayarladım. 2 tabak sarımsaklı ve sade yapacağım diye. Çok güzel kokuyor. Eğer böyle yazdan kurutursanız, yeriniz varsa, imkanınız da varsa çok güzel oluyor. İstanbul'da biraz tabii ki çok zor, kurumuyor. Böyle köyde varsa, eğer başka bir yerde tanıdığınız varsa orada da kurutabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Biber böyle normal biberi kavursanız bu kadar lezzetli olmaz. Ama bu kuru biberi kavurması acayip lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Şöyle. Kokusu böyle zaten gelmeye başlayınca anlarsınız pişip pişmediğini, olup olmadığını. Böyle bir koku geliyor çok güzel bir şekilde. Kapattım altını. Şimdi tabaklarıma koyacağım. Soğutacağım. Ondan sonra güzelce yoğurtlarını dökeceğim. Şöyle iki tabağıma da eşit bir şekilde. Çünkü sarımsaklı herkes yemiyor. Sabah kahvaltılarını bile yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Direkt sarımsaksız olarak yaparsanız tabii sabah kahvaltılarına daha iyi olur. Şimdi bu tabağıma da bunu koyacağım. İki tabağıma da aldım. Soğusunlar. Şimdi yoğurtlarını soğumadan koyduğum zaman sulanır yoğurtlar. O yüzden biraz soğusunlar iyice. Ondan sonra yoğurtlarını koyup servis yapacağım. Bu şekilde sarımsaklı ve sarımsaksız biber kurutmalarım, kavurmalarım hazır. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsanız. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi size göstermek istiyorum.
Harika. Şöyle tadalım. Harika. Bir tık tuzunu az koyabilirsiniz. Yani tam aslında kararında ama belki çok tuzlu, yani bu kadar tuzlu sevmeyenler olabilir. Yarım şeker kaşığı koyun. Sonra piştikten sonra bakarsınız. Ondan sonra da koyabilirsiniz.